Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak, videolarımıza daha çok like atarak kanala yardımcı olabilirsiniz. 10.000 aboneye çok az kaldı. 15-20 abone gerekiyor. Zaten bu da bu videoda gelecek ve 10.000 olacağız hep birlikte. Herkese çok teşekkür ediyorum. Emekleri geçen, like'lara abone, yorum atan, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde buradayım. Sizler sayesinde videolar çekiyorum. Çünkü sizleri önemsiyorum. Sizler de aynı şekilde geri dönüş yaparsanız ben de memnun olurum. Ayrıca beni Twitter hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da önemli paylaşımlar yapıyorum. Şimdi çok hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Haydi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle geçtiğimiz videoları dinlemenizi cidden çok öneriyorum bu aralar. Çünkü sığ bir piyasanın içerisindeyiz. Bir hava yok, bir atmosfer yok. Yani soluyabileceğimiz bir ortam yok. Çok ölmüş bir piyasanın içerisindeyiz. Bunun sebepleri ise kimsenin inanmıyor olması ama CZ'nin ta kendisi diyor boğa piyasasındayız ve boğa piyasasında bu tür sorunları görürüz. Bitcoin'de mesela ağlar durdu. Adam dedi ki boğa piyasası sorunları işte tıkanıklıklar vesaire olabiliyor. Ben sizlere boğaya girdiğimiz zaman ne demiştim? Ben 9 Kasım'da 10 Kasım'larda demiştim artık ayı bitti, boğa sezonundayız. Buradan yukarı doğru gideceğiz ve ilk çeyrekte 28'leri göreceğiz demiştim. Şimdi bir boğa piyasasındayız ama öyle alevli bir dönemde değiliz. Alev alev yanmıyor piyasa. Yavaş bir boğa piyasasındayız. Zeminler oluşacak, koşullar olgunlaşacak. Bunları bekleyeceğiz. Bu boğa piyasasının içerisindeyiz ve sonlarında değiliz. Daha evrenin başındayız. Bu yüzden diyorum ki 3 tane senaryo anlattım mesela sizlere. Yolun sonuna odaklanırsa mükemmel bir tatlı var ama bir de birinci senaryo var. 3 ay içerisinde vurma senaryomuz. Bunun da gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu olduğu zaman da yine 2024-2025'te vuracağımızı da düşünüyorum sert bir şekilde. Bu yüzden bunları iyi algılayabilmeniz lazım. Ben daha uzun vadeli yorumlarımı gerçekleştirmedim. Bu verilerin Bitcoin dominansın veyahut da altcoin dominansın totali 2'nin söylediği verilerin tercümesidir ve sizlere bunları anlatıyorum. Bunlar benim katiyen yorumlarım değil. Ne görüyorsam, ne anlıyorsam bunu sizlere anlatıyorum anlayabilmeniz adına. Bu yüzden diyorum ki hazır olun, Temmuz'a kadar vuracağız. Zaten de altcoin'lerin sağlam durduğunu ve çıkışlar yaşadığını görebiliyorsunuz zaten şu anda. Bu yüzden bir emare var. Bir çıkış emaresi var altcoin'lerde. Şimdi öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de şu an 4 saatlikte bir 20-50 kesişimi geldi ve şu anda 50 günlük hareketli ortalamamıza bir temas ettik. Buradan milimetrik bir şekilde tepki aldı. Bu yüzden arkadaşlar burası bizim kısa vadedeki önemli destek alanlarımızdan bir tanesi olacaktır. Burası da nereden geçiyor peki? Bunu söyleyeyim sizlere. Tam 27.096 seviyesinden geçiyor. Bunun da altında neresi var arkadaşlar? Tekrardan şu noktamız var. 26.621 seviyesi. Ama sizlere şunu söylüyorum.
Diyorum ki 26 ile 24.700 dolar arasında bizim kötü durum senaryomuz var. Evet, buraya bir iğne attı ama ondan sonra geri dönmesini de bildi. Buradan %30 ihtimalle yukarıda dönebilir. Ben %70 ihtimalle şuraya daha çok olası bakıyorum. Yani 25.200 seviyesine. Ama bu sizi hiçbir şekilde korkutmasın. Çünkü buraya temas ederse büyük oyuncu patlayacak ve burası retest konumu olacak ve burası döneceğimiz yer olacak. Buraya temas ettikten sonra göreceksiniz Bitcoin 32'ye, 34'lere, 36'lara çıkacak. Yani bazı seviyeler vardır. Hem altcoin'de hem Bitcoin'de genel olarak oraya temas ettikten sonra hareketini başlatabilir. Ama o hareketin başlayabilmesi için arkadaşlar öncelikle o noktaya düşmesi lazım. Bu yüzden arkadaşlar size iki tane test sunuyorum şu kısa vadede. Bir, Temmuz ayına kadar altcoin'lerde çıkış göreceğiz. İsterse Bitcoin 23.000 dolar ilginç seviye senaryomuza düşsün, bu bir. İkincisi, kötü durum senaryosu belirliyorum 26.000 dolar ila 24.700 arasına. Bu iki seviyeye düştüğü zaman korkma, istersen %30 %40 zararına düş, sonuca bak ve odaklan diyorum sana ve kazan diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu yüzden çok önemli bir noktadayız ve hatırlarsanız 4 saatlikteki 200 günlük hareketli ortalamamı sizlere anlatıyorum. Bunun altında kalacağız ve günün zamanı geldiği zaman %20'lik bir düşüş yaşayacağız. Bu analizimiz esasen buradan da çalıştı. Yani %17'lik bir düşüş yaşadık. Burası %20 düşüyorsa nereye tekabül ediyor? Bakın tam buralara tekabül ediyor. 24.700. Bizim kötü durum senaryomuza tekabül ediyor. 33 ile 36 arasına geldiğimiz zaman oradan bir %20 düşüş yaşayacağız. Hem de tek bir günde demiştim. Peki şu anda gördüğümüzde %16'lık bir düşüş yavaş yavaş. Esasen ne düşüş var ne çıkış var. Sadece yatay gidiyor şu anda Bitcoin. Neredeki gibi. Bunu da sizlere göstereyim. Onu göstermeden önce şunu da ekleyeyim. Arkadaşlar burada yanılmış değiliz. Bu dediğim 33 ile 36 arasında da yaşanacak. Burada da yaşanacak. Çünkü 4 saatlik bazda 200 günlük hareketli ortalamamızın şu anda altındayız. Burası 28.300 dolardan geçiyor. Altında kal ve yüksel aktiftir. Bakın sizlerle birlikte biraz geçmişe gidelim. Burası neresi arkadaşlar? 2015 15-15 dibi, yani 15-15'te bu dip geliyor farkındaysanız. Yani yine bir düz tarihte. Gördüğünüz üzere buradan kalkıyor. Bu dip geldiği gibi ama bir yataya giriyor. Sonrasında az daha düşüyor ama bakın burası çok uzun bir yıl. Yani buradan buraya baz aldım mı 224 gün ediyor sana. Sonra buraya düştükten sonra aynı 16.500'den kalkışını düşünün ve 31'e kadar uzanan bir yolculuğu düşünün. %139 değer kazanıyor Bitcoin. Ne zamandan ne zamana? 25 Ağustos 2015'ten 4 Kasım 2015'e kadar. Ondan sonra ne oluyor? Direkt çıkmıyor. Bak ne yapıyor? Bu tepe noktadan bu dibe %41 değer kaybediyor. Ama bu 200 günlük hareketli ortalamayı kırmıyor günlük bazda. Bunu kırmadığı için de bizi düşüş ve hatta ayı piyasası beklemez. Bu yüzden bu 200 günlük hareketli ortalama nereden geçiyor günümüzde? Bunu da sizlere söyleyeceğim. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Bakın burada bir boğa piyasası yaşanıyor. Nereden nereye yaşanıyor? Bakın boğa piyasasına girdiğimiz dönemi size söyleyeyim. Boğa piyasasına tam 4 Temmuz 2015'te giriyoruz. Çok ufak bir ayı sezonu geçiriyoruz burada. 30-35 gün sürüyor.
Sonra fazla altında kalmıyoruz, yine yukarısına gidiyoruz. Bu yüzden boğa başlangıcı ne zaman oluyor arkadaşlar? 2015 yılında. 2015'ten 2018'e uzanan bir boğa koşusu yaşadık ve bu 3 yıl sürdü. Ama bakın çok yavaş oldu. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şu anda da bir dip geldi. Ve 200 günlük hareketli ortalama şu anda 22.500 dolarda. Bunun altına düşmediğimiz takdirde ayı piyasasında olduğumuzu konuşamayız. Bunun yukarısındaysak boğa, altındaysak ayı sezonundayız. Ama çok yavaş ilerliyoruz. Ne bileyim, tatsız tuzsuz bir piyasanın içerisindeyiz. Bitcoin çıkıyor, altcoin düşüyor. Bitcoin düşüyor, altcoin'ler daha çok düşüyor. İşte iş tamamen bu şekilde. Hep bunu anlatmaya çalıştım sizlere. Erkenden anlatmaya çalıştım. Boğanın başlangıç tarihi ne zaman olmuş şu anda? 13 Ocak 2023'te başlamışız. Ve biz şu anda arkadaşlar bu tarihten itibaren %58 sadece yükselebilmişiz. Biz hiç yoktan 36.000 dolar seviyeleri bekliyor. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu 3-4 ay içinde bir 36K denemesi gelecektir. Ve bu ayın sonlarına doğru bir yukarı ivmenin yaşandığını görme ihtimalimiz çok yüksek. Ama bu yukarı ivme gelmeden önce bu noktaya temas gelirse 26.000 dolar 24.700 seviyemize temas gelirse korkmamanı sana söylüyorum. Bu yüzden kararı kendim ver. Öngüden ibaret her şey. Ne DXY endeksi, ne FED, ne onun para politikaları, hiçbir şey. Sadece döngüden ibaret. 2017 20.000 doları gördüğünde FED yoktu, bir şey yoktu. Çatır çatır üstüne indi. Ondan sonra insanlar dipte konuşmaya başladı. Odur budur, FED para basacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ne oldu? Yine Covid'le birlikte düştü. Niye? Çünkü bir çöküş daha lazımdı. Çünkü 14.000 doları görmüştü. Bir kez daha silkelemesi lazımdı insanları. Sonra o çöküşle birlikte çok hızlı değil. Bir ayda değil, iki ayda değil, sadece 2 sene içerisinde 69.000 dolarları gördü. Bu varlık döngüsel bir varlık. Yani şu an bir döngünün içerisindeyiz. O kulağını kapatıyorsun, yolun sonuna odaklanıyorsun. Yani 2024-2025 senelerine kadar, eğer ki bu yıllara kadar yaşamayı başarabilirsen, eğer ki bu yıllara kadar kendini korumayı başarabilirsen muazzam paralar kazanacağını sana şimdiden bu tarihten söylüyorum. Ben Kadir Kalaycı, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.